Kimse sorgulayamıyor. Türkiye'deki en büyük güç kim? Tarih bizi yaptığımız hayırlı işlerle kaydediyor ve Allah da bereketini sunuyor. Peki Allah Resulü'nün sünnetini cezalandıranların akıbeti ne olacak? Ömrümüz varsa göreceğiz. Kozmik bilme, kainat şifahanesine kim el ve dil uzattıysa üç beş on yıla kadar nasıl bir akıbete uğrayacak? Bu ülkenin aleyhine, zararına üretilmiş bir ürüne müsaade edenlerin silsilesinin sürünerek hayatına devam ettiğini görüyoruz. Allah Celle Celaluhu adaletiyle tecelli ediyor. Resulullah'ın sünnetini cezalandırmaya kalkışan yerleşik düzenin bürokratlarını, yalan yanlış haberlerle efendilerine kölelik yapan gazeteci, moderatör gibi şeytana kulluk edenleri tarih kaydediyor. Biz de Allah'a havale ediyoruz. yirmi sekiz yıl evvel Vakit Gazetesi ve Cuma Dergisi'nde değerli dostum Mustafa Karahasanoğlu'yla yazmaya başladığım ve üç yıldır da Yeni Akit'teki köşemde stratejik araştırmalar başlığında doğruları dile getirmeye gayret ediyorum. Ölüm var, ahiret var, hesap var. Katırları ürkütmeden ve kimseyi de kırmadan doğruları söylemeye çalışıyoruz. Kilit noktalar zapt edilmiş durumda. Karar alıcı her kurumu, kurulu, noktayı, kişiyi esir almış, başta sağlık sektörünün tepesindeki Dünya Sağlık Örgütü, kontrolündeki karteller, tröstler ve dünyanın en büyük ilaç kuruluşlarının temsilcilerinin hükümete yüzde yüz hakimiyeti sebebiyle bugünkü kaosa itildik. Son korona mücadelesinde maske, fiziki mesafe ve özellikle temizliğe dikkat edilirken anayasal haklarımız gereği ancak güvenilirliği kanıtlanmış aşı çalışmalarını destekliyoruz. Fakat ne Sayın Cumhurbaşkanı, ne Sağlık Bakanı, ne bir gönüllü kuruluş ve köşe yazarı, gazeteci, insanlar bağışıklık düşünce hasta oluyorsa öncelikle bağışıklığı düzeltelim diye kimse tek kelime edememiştir. Niçin canlı yayına çıkmıyoruz? Ucuz işçilik yapmıyoruz çünkü. Yaklaşık on beş yıldır sağlıklı yaşamla ilgili kantaronun, mürver çiçeğinin, papatyanın sadece ismini bilenlerin bugün bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın, değerli eşi Emine Erdoğan hanımefendinin ve birkaç destekleyenin gayretiyle tamamlayıcı tıp yasasının meclisten geçmesiyle Türkiye yeni bir kulvara girmiş ve bazı şeylerin önü açılmıştır. Diyorlar ki, Maranki hocam neden televizyonlara çıkmıyorsunuz? Medyayı on beş Temmuz öncesi ve sonrası diye ayırmak lazım. Medya artık tamamen belli tröst, kartel ve ailelerin elinde. Bağımsızlığından ve fikir hürriyetinden bahsetmek mümkün değil.
Geçen yıla kadar son beş yıldır Beyaz T V'de ve üç yıldır Akit T V'de kendi programlarımı yaptım. Gördüm ki dünya menfaatperestlikle örtülmüş ve hakkı savunmak mümkün değil. Programlar reyting yapmayınca kalkıyor. İlk ona giren programlarsa muhakkak Ahmet Maranki ile olmuştur. Sağcısından solcusuna, ilericisinden gericisine kadar çıkmazdaki medya. Bu durumlara nasıl geldik? Çok eski yıllarda bazen sorardım. Yahu bu epilasyoncuları, estetikçileri nasıl çıkarıyorsunuz programa? Hem de benim programım öncesinde. Cevap çok enteresan olurdu. Hocam sen parayla çıkıyorsun. Bunlar üste para veriyor. Sana vereceğimiz parayı bunlardan alıyoruz. Onlardan para, senden reyting alıyoruz. Parayı sana ödüyoruz. Ne yapalım? Onlar da konuşsun işte. Faturalandırılmış kazancımızın vergisini de devletimize ödedik çok şükür. Artık kendi kanalımız Maranki YouTube'da, kendi yayınlarımızda televizyonlardakinin beş on katı reytingle hizmetimize devam ediyoruz. Üstelik kola ve enerji içeceği içmeyin, beyaz tavuk yemeyin gibi şeyler söylemeyin hocam diye canlı yayın uyarılarıyla da muhatap olmuyoruz. Yıllar önce kuyuya bir taş attık, şimdi birileri o taşı çıkaracağız diye uğraşıyorlar. Rızkı veren Allah'tır. Sizin en hayırlınız insanlara faydalı işler görenlerinizdir ve bıraktığınız sadakayı cariyelerdir, eserlerdir, hayır hak işlerdir. Rabbim sen bizi gafillerden eyleme. Andolsun biz cinlerden ve insanlardan birçoğunu cehennem için yarattık. Bunların kalpleri vardır ama kavrayamazlar. Gözleri vardır ama göremezler. Kulakları vardır ama işitemezler. Onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da şaşkındırlar. İşte asıl gafiller onlardır. Araf yüz yetmiş dokuz. Vesselam.